Çalışıyor mu bu? Evet, çalışıyor. Selam, nasılsınız? <laughs> Şimdi neden uzun zamandır videoları aksatıyorsun vesaire diye soracak olabilirsiniz ki ben bunu 7 senedir düzenli aralıklarla her seferinde açıklıyorum. Arkadaşlar dinlenmem lazım. Şuramda çıkan pıt pıt, neyse konu bu değil. Dinlenmem lazım. Nasıl dinlenmem lazım? Ya doğruyu söylemek gerekirse hani uzun zamandır çok yoruluyorum. Hani uykumdan kısarak YouTube'la uğraşıyorum. Okulum var vesaire vesaire. Hani bu her geçen gün kısır bir döngüyle kısaldıkça kısaldı. Kısalmaktan kastım aklınıza ilk ne geldiğini biliyorum. Neyse. YouTube kısacası hayatımın ağzına sıçtı yani. Ve şöyle söyleyeyim. Uyku düzenini 8 saatten hesaplarsak ki bana 7 saat de yetiyor aslında. Bir gün 5 saat, ertesi gün 4,5 saat, ondan sonra 4 saat gide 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 gitti gitti gitti. En sonunda artık günlük 1 saat uyumaya başladım. Ve ben orada bittim. Yani ondan sonraki günlerde vesaire artık tamamen pert oldum. Kısacası çok yorgunum. Yorgun olduğumdan dolayı da açıkçası çok bilgisayara yanaşmıyorum. Doğruyu söyleyeyim, bilgisayarımı 1,5 haftadır açmıyor gibi bir şeyim. Discord sunucuma gelenler vardır belki. Discord'da online bile olmadım bir haftadır. Steam'de bazen oluyorum. O da mobilden. Bazı insanlar mesaj atıyorlar, yanıt vermek için giriyorum. Kısacası ben böyleyim. Yani ben pertim. Dinlenmem gerekiyor. O yüzden size net bir tarih veremiyorum maalesef. Çünkü sağım solum belli olmuyor bu konularda. Ne yapıp ne edeceğim falan filan. Pazartesi günü net bir tarih vermiyorum ama nedense pazartesi diyesim var. Haftaya pazartesi düzenli video atmaya dönmek istiyorum. Aynen. Yanlış anlamayın. Şu an bu bir vlog gibi bir şey benim için. Pazartesi günü dönebilirim. Pazartesi gününden itibaren düzenli videolar atmaya başlayacağım. Şimdi iki tane sorum var. İki tane sorum var. Buraya kadar izleyen kaç kişi var? Orası da ayrı bir merak konusu. Bir, videoların saati kaç olsun? Yani videolar paylaşılıyor, tamam güzel ama siz kaçta izleyebiliyorsunuz? En fazla çoğunluk hangi saatse o saatte paylaşacağım. 5 olabilir, 5.30 olabilir, 6 olabilir, 7 olabilir, 8 olabilir. 7 olamaz aslında. 7 Türkiye'deki birçok büyük kanalın video paylaşma saati. 2, neler izlemek istiyorsunuz? Aklınızda video fikirleri varsa Instagram'ım da aşağıda bulunuyor. Instagram DM'sinden bana istediğiniz video fikirlerini atabilirsiniz. Yorumlara yazabilirsiniz. Hepinizin yorumlarını okuyacağım. Yapabileceğim şeyleri, çekebileceğim videoları çekeceğim arkadaşlar. Öneri video fikirlerinizi de yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Söyleyebileceğim bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize bakın. Hoşça kalın ve bay bay.